Gençlik ve Spor Bakanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı arasında imzalanan protokol kapsamında okul spor salonlarının tadilatı yapılarak gençlerin ders saati dışındaki zamanlarını sportif amaçlı kullanmaları hedefleniyor. Ordu'da bu kapsamda belirlenen 12 spor salonunun bakım ve onarımı Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın desteği ile Ordu Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Atölye ekibi tarafından yapılacak. Gençlik ve Spor Bakanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı arasında imzalanan protokol kapsamında okul spor salonlarının tadilatı yapılarak gençlerin ders saati dışındaki zamanlarını sportif amaçlı kullanmaları hedefleniyor. Ordu'da bu kapsamda belirlenen 12 spor salonunun bakım ve onarımı Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın desteği ile Ordu Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Atölye ekibi tarafından yapılacak.